Ben neredeyim ya? Ne yazıyor burada? Hastanede çok garip şeyler oluyor. Seni başka bir hastaneye taşıyacağız ama. Kimim ya ben? En iyisi burayı keşfe çıkayım. Buradaki kanlar ne ayak? İçinden bir ses burayı takip etsem öleceğini söylüyor. Hassiktir, sen de kimsin? Lan bak ne oluyor, sen de kimsin? Has. Ne oluyor lan? Şuraya saklanayım hemen. Ne yapacağım ya? Aha, hemen şuraya kaçayım. Burası neresi ya?
Dur.
Lan!
Kes sesini.
Sen onlardan değil misin?
Hayır, seni kurtarmaya geldim.
Burası neresi? Her şeyi açıkla bana. Hemen.
Burası çok tehlikeli. Beni takip et.
Başka çarem yok. Neredeyim ben?
Anlatmaya başlayayım. O zaman burası lanetli hastane ama eskiden çok iyi bir hastaneydi. Ama sonra hastaneye radyoaktif bir madde koydular. Canını kurtarabilen kurtardı. Bu maddeden etkilendi. İnsan yiyen zombi tür yaratıklara çevrildi. Buradan kimse çıkamadı. Şu ana kadar çıkmak isteyenleri yaratıklar yakaladı ve öldürdü.
Peki ne yapacağım yani? Nasıl hayatta kalıyorsunuz?
Aramızdan birisi ölünce onun etini yiyoruz ve korkuyla yaşıyoruz.
Bu delilik nasıl ya?
Maalesef başka hayatta kalma yolumuz yok. Seni oradan çıkarıp yiyecektik ama ölü değilsin. Bu yüzden hala zamanın var.
Nasıl şimdi? Beni yiyecek misiniz?
Ölünce yiyeceğiz. Şimdi seni kabile ile tanıştırayım.
Ya kalacağım. Yani bunu kaçalım, yapabiliriz bunu.
Üzgünüm ama buradan çıksak bile insanlar bizi öldürür. O maddeden az da olsa hepimiz etkilendik ve gittikçe bedenimiz çürüyor. Bu yüzden birisinin bedeni tam çürümeden onu kesip yiyoruz.
Bu yerden hiçbir çıkış yolu yok mu?
Maalesef yok ama seni kötü bir haberim var. Yeni hastanede bulduğumuz insanlar daha çabuk çürüyor. O yüzden seni yiyeceğiz.
Ne? Dur lan!
Çok geç adamım.
Hasiktir. Bu delillere inanmayacağım. Kaçabilirim. Şurada bir kamera var. Karanlık için kullanışlı gözüküyor.
Nereye gidiyorsun sen?
Ben buradan çıkacağım.
Maalesef bugün seni pişirip yiyeceğiz. Şimdi odana dön.
Manyak mı? Manyaksınız lan siz. Geliyorlar lan. Ah, nereye düştüm lan ben?
Gel tatlım, seni yiyecek olan benim.
Has.
Aha, seni görmem iyi oldu. Son zamanlar taze et istiyorum.
Hayır, bak git oğlum.
Soyun bebeğim.
Hayır, hayır, hayır. Nereye düştüm ben?
Öldüğümü sandın sen. <laughs>
Ne istiyorsunuz benden?
Çok kolay bir soru. Etini tabii ki de aptal.
Hayır.
Dur bakalım et parçası.
Lütfen yapmayın.
Şimdi kibarca buraya gel.
Ah, başım. Neredeyim ben?
Ne haber tatlım? Şimdi ilk nereliysen?
Hayır. Hayır, hayır.
Şuranı.
Neredeyim ben? Cehennem mi burası? Hayır!